Çocuklar için özel eğitime ihtiyaç var. Tamam olur öyleyse. Kaç para alacağız? Yılda, ay ne yılda? Ayda 1000 lira, 2000 lira, 3 bak. İlk ay 1000 lira, her ay 2000 1000 lira falan alacaksınız. Çok iyi.
Bu çok pahalı. Bizim normal okullarda bile düzgün veriyorlardı.
Özel eğitimde çocukların sadece o kişilerin gelmesi sağlanılıyor. Diyelim ki bir tane sevmedikleri arkadaşları var ve onunla ayrı bir sınıfa geliyorlar ve özel eğitim alıyorlar ve öğretmenleri daha da onlara verim vermeye, çalışkan olmaya özen de gösteriyor.
Baba yeter, bırak felsefe anlatmayı da gel benimle.
Ne oldu tatlım? Yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın.
Yapmayacağım.
Çocuklar ne oluyor? Ne olduğunu kelebek anlatsın. Heh. Değil mi Portakal?
Hayır yapmayacağım.
Yapacaksın.
Hayır.
Ah çocuklar durun. Anlatsın biri bana.
Öf baba, bunlar yine iddiaya girmişler. Portakal yine kaybetti. Ondan sonra o yapacağı şeyi yapmaktan utanıyor.
Ne? Demek öyle olmuş.
Evet.
Bir tekrardan anlat da bunların da kulağı duysun.
İddia ya girdiler. Ve Portakal kaybetti.
Tamam çocuklar ayrılıyorsunuz. Ayrılın. Okulun var hem Çilek.
Yapmayacağım.
Ah! Çileğin okulu var hem Portakal. Özel okulu. Bu sefer sen gelebilecek misin bilmiyorum.
Ben niye geleyim ki okula? Hem ben niye gelemem?
İstemiyor musun? İstemiyor musun gelmek? İstiyor musun?
İstiyorum.
Öyleyse geleceksin.
İyi.
Neyse hadi. Raflar bile okula gitmiştir. Biz de gidelim. Gelin. Tamam.
Raflar okula mı gitmiştir? Abi ben gideceğim.
Öğretmenim ben de geldim. Tatlım sen bu sınıfta değilsin. Aa, affedersiniz. Tamam çocuklar dersimize başlayalım. Dersten sonra.
Hayriye Ana, ben sizi Portakal'la sizi evime davet etmek istiyorum.
Peki gelmeye çalışırız yani. Eğer müsait olursak geliriz. Geliriz, geliriz. Müsait oluruz değil mi anne? Sen anaya el kaldırma bakayım. Tamam anne. Geliriz, geliriz.
Anneler çocuklarını